Ben sıradan bir vatandaş olarak hangi haklara, hangi sorumluluklara sahipsem, yani yeri geldiğinde karakola çekilip ifadem alınırsa bu normalse, Büyükşehir Belediye Başkanı için de öyle. Olayın mahiyeti bu iken karakola çekilip ifadesi alınan kim oldu? Pazarcı esnafı. Bu olay C H P iktidarında mı oldu? Hayır. yirmi senelik AK Parti iktidarında oldu. Evet, hükümet bizde, iktidar onlarda. Yani şimdi çok daha ağırları dilimin ucuna geliyor. Telaffuz etmek istemiyorum arkadaşlar. Ama bu aşağılık durumdan kurtulabilmenin birinci çaresi, bu aşağılık durumun aşağılıklığının farkında olup fevkalade kızgın olmak, tepkili olmak, bunların güdülemesiyle harekete geçmektir. Yoksa